Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Y H M kanalından ben ben e, Y H M kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle savaş uçağı modunu size göstereceğim. Arkadaşlar, burada arayüze geldiğinizde kılıç butonuna bastığınızda burada tavuğun üzerine yapılmış uçağımızı görebilirsiniz. Buradan aşağı indiğimizde ise Snowball'un üzerine yapılmış benzin e, kış kutusunu görebilirsiniz. Sonra buna bastığınızda havuçlu olta mı ne? Onu da elinizde alıyorsunuz arkadaşlar. Burada mekanizması, kontrol mekanizması. Bu olmadan kontrol edilmiyor. Ondan sonra arkadaşlar gelip burada bir tane uçak spawn ediyorsunuz. Bu uçağımız eski e, Osmanlı'da diyeceğim, ne Osmanlı'sı? Eskiden kullanılan uçaklardan, eski uçaklardan. Arkadaşlar e, önce e, şey bu uçağa binebiliyorsunuz deyip. Bu uçağı uçurmak için benzin lazım. Benzin için de buna basılı tutup bunu fırlatıyorsunuz. Bu kalkışa geçiyor. Bunu elinize aldığınız an istediğiniz yöne doğru gidiyor arkadaşlar. Böyle bu arkadaşlar geçici bir süreliğine havada kalıyor. Sonra bir süre sonra aşağı iniyor arkadaşlar. Böyle aşağı iniyor benzin bittiğinde. Ee, yani bu verdiğimiz şey bittiğinde arkadaşlar aşağı iniyor. Bakın ben nereye bakarsam o tarafa gidiyor. Bu kendi kendine gitti, havada kalıyor arkadaşlar isterseniz de. Bu ateş de edebiliyor arkadaşlar. Durun size şimdi bir göstereyim. Böyle zombi ve e, şey e, sadece ateş ediyor arkadaşlar. Hmm, adını unuttum. Zombi ve örümceğe ateş ediyor arkadaşlar. Buradan kılıç butonuna geldiğimizde örümcekle zombiyi alalım. Zombi, örümcek. Başka zararlı şeylere falan ateş ediyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Önce bir örümcekten başlayalım. Arkadaşlar burada diyelim ki örümcekler var. Sizin de bir uçağınız var. Uçağı buraya koyduğunuz an uçak saldırıya geçecektir arkadaşlar. Bakın. Şu anda kimin yeneceğini bilmesem de uçağın normalde tav te tavuğa tek atarlar. Aslında ama o da düştü mü aşağı, ne oluyor? Aha düşüyor arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu uçaklar havadayken de ateş edebiliyor arkadaşlar. Şimdi buna bir yükleyelim. Arkadaşlar böyle buraya spawn ettiğimiz an bakın arkadaşlar savaş modunda olduğunu, olduğunu görebiliyorsunuz. Zombilerden de spawn edelim. Bunlardan da spawn edelim. Bunlardan da spawn edelim. Bakalım hepsine saldır. Oo arkadaşlar sadece şeyle şeye saldırmıyor arkadaşlar. Sadece zombi iskelete değil. Şeylere de saldırıyor arkadaşlar. Diğer saldırgan yaratıkları da saldırıyor arkadaşlar. Evet. Öldürün lan hadi uçaklar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir dahaki tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.